Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selatı ve selamı Peygamber Efendimiz'e ve onun tertemiz pak ehlibeytine olsun. Fıkıh derslerinde temizleyiciler konusunu ele almıştık. En son güneş temizleyicidir dedik ve hangi şartlarda temizleyicidir, paklayıcıdır ona değiniyorduk ve kaldığımız yerden devam edelim. Güneşin dedik ki güneş apartmanları, binaları temizler. Hatta bitkileri de temizler, ağaç gibi bitkileri de temizler ama belli şartları vardır. O şartlara değineceğiz şimdi. Güneşin mesela bina farz edin, bir ev, bina, duvarı, artık kapısı, binada olan her şey, yani binada ve binada kullanılan çivisinden tutun, camından tutun, ne bileyim orada kullanılan kapısı, penceresi, her şeyini güneş temizleyebilir. O binanın kendisi ve kendi parçası olması şartıyla tabii kendisine ait olması lazım. O binada olması, o binanın bir cüz'ü, yani bir parçası sayılması lazım. Yoksa ondan ayrı bir şey olmaması lazım bu şartla. Bu şartla peki başka diğer şartlarımız ne? Temizlenmesi gereken yerin tamamen ıslak olması lazım. Hangi derecede ıslak olması lazım? Elimizi sürdüğümüz zaman veya bir şeyi ona değdirdiğimiz zaman elimizi dokundurduğumuz şeyi, yani elimiz olsun veya başka bir şey olsun, onun ıslak edecek kadar ıslak olması lazım. Bu birinci şartımız. İkincisi dedik ki tamamen güneşin vasıtasıyla güneş ışıklarının vurması ve ışınlarının, ışıklarının sıcaklığının yani vurmasıyla kuruması lazım. Dolayısıyla eğer güneşin ışıklarının necis olan eşyaya değdiği sırada eğer herhangi bir rüzgar varsa ve bu ıslaklığın kurumasına rüzgar da eğer destek oluyorsa ve rüzgarın vasıtasıyla da eğer kuruyorsa burada necis olan şey kurusa dahi paklanmaz ve yine necis olarak kalır. Sadece güneşin vesilesiyle, güneş ışıklarının vesilesiyle kuru olması gerekir. Üçüncü bir şartımız Necis olan şeyle güneş arasında perde gibi, bulut gibi ve benzeri engellerin olmaması lazım. Yani güneş ışıklarının direkt olarak doğrudan necis olan eşyaya değmesi ve ulaşması gerekir. Eğer arada herhangi bir engel bulunursa, bulut olsa dahi veya çok perde benzeri şeyler dahi olsa burada yine necis olan şeyimiz paklanmaz ve paklanmış sayılmaz. Daha sonra yine pak olmasını istediğimiz şeyin üzerinde necasetin kendisinin olmaması lazım. Necasetin kendisinin, özünün giderilmesi lazım. Mesela farz edin, Allah göstermesin, ne bileyim, mesela bir hayvanın dışkısı olabilir, insan dışkısı olabilir ve ki katı bir necis olan katı bir şey olabilir. Benzeri şeyler düşünün. Necasetin özünün orada olmaması gerekir. Eğer özü orada olursa o paklanmaz. Hani dediğim gibi burada eğer duvar, binanın dış duvarı sadece necis olmuşsa zaten normal su tutarak da necasetin kendisi giderildikten sonra normal suyla da paklanabilir. Suyla da direkt olarak yıkandığı zaman pak olabilir. Ama eğer binanın necaset, düşünün mesela bir binada mesela lavabo gideri patlamış ve binanın duvarına necaset, yani mesela farz edin tuvaletimizin gideri kırılmış, patlamış ve tuvaletteki o necis sular artık binanın duvarlarına veyahut da iç duvar ve dış duvarlarına artık içine yansımış, içine geçmiş yani o ıslaklık ve duvarın dış yüzeyiyle birlikte içi de necis olmuş yani. Burada işte suyla sadece duvarın dışını paklayabilirsiniz belki ama içindeki rutubet, nem, ıslaklık bulunduğu sürece içi hiçbir zaman paklanmaz ve dışını yıkasak dahi bir süre sonra o nem olduğu için, içerisindeki necaset olduğu için elimizi ıslak ıslak vurduğumuz takdirde o içindeki necaset de eğer dışa yavaş yavaş o nemi, rutubeti hala devam ediyorsa bizim elimizde necis edecektir. Bu yüzden burada işte güneşle paklanması gerekiyor ama burada gene önemli şartlardan birisi şu ki bina ve benzeri duvar ve binanın diğer şeylerinin aynı anda içiyle dışının aynı anda kuruması gerekiyor. Aynı zaman biriminde kuruması gerekiyor. Mesela örneğin diyelim ki eğer bir binamızın duvarının içi de necis, dışı da necis ve ıslaklar. Islak olduğu için de biz güneşle bunun kurumasını istiyoruz. Güneş de güzelce yaz çok net bir şekilde binamıza mustakim olarak vuruyor. Ama eğer mesela diyelim ki farz edin binanın duvarının dışı Bugün kurudu ama duvarın içinde hala nem var ve içi hala rutubetli ve duvarın içi bugün güneş ışıklarıyla kurumadı, yarına kaldı ve yarın kuruyacak. Böyle bir şey eğer söz konusu olursa duvarın sadece dışı paklanmış olur ve içi paktır maalesef diyemeyiz. O yüzden aynı zaman dilimi içerisinde de kuruması gene şartlarımızdan bir tanesi. Daha sonra dedik ki eğer farz edin necis olan binamız olsun veya bitki veya başka ağacımız olsun, necis olan bir şeyimiz, yani biz necasetini güneş vasıtasıyla mesela paklanmasını istiyoruz ve güneşle paklanması gerekiyor bazı özelliklerinden dolayı. Ama yeterli ıslaklıkta değil. Ne yapacağız? Burada yeterli ıslaklıkta değilse dışarıdan herhangi bir sıvıyla, yani herhangi derken suyla tabii ki, yani suyla o hafiften ıslatılabilir ve o şekilde de olması gerekir. Aksi takdirde o ıslaklığın derecesinden bahsettik ilk etaptaki elimizi sürdüğümüz zaman elimizi ıslatacak seviyede ter olması gerekiyor, ıslak olması gerekiyor. Öyle eğer olmasa hafiften suyla ıslatabiliriz. Ancak bu şekilde pak olabilir. Aksi takdirde yine pak olmaz. Daha sonra önemli şartlardan birisi de yine şu ki normalde bina ve binada kullanılan eşyaların binanın bir parçası olması lazım. Mesela farz edin binada kullanılan bir çivi, binanın duvarında, necis olan duvarında çivi de necis olmuş. O çivi de ıslaksa, terse ve güneş vasıtasıyla kurursa binada çiviliyken, takılıyken kuruyabilir ve pak olabilir. Ama diyelim ki çivi o şekilde necis necis ıslak olarak çıkardık. Aldık o çiviyi, koyduk herhangi bir yere, dedik ya bu çiviyi çıkardık, bu da necis, nasılsa güneş temizleyici, bunu burada temizlesin. Hayır. Orada artık o çivi ancak suyla yıkanırsa temiz olabilir. Güneş ışıkları onu kurutsa dahi o çivi temizlenmez. Niye? Çünkü artık o binanın bir parçası değildir. O yüzden. Veyahut da ki bir penceresi, yani güneş ışıkları binada, binanın parçası olduğu, binadan bir parça sayıldığı müddetçe direkt olarak bina ile birlikte güneş ışıklarının direkt vurmasıyla kurursa o pencerede artık pak olmuş olur. Ama birisi pencereni farz edin mesela pencerenin bir kolunu, çıkan bir kolunu çıkardı. Dedik ya bu çıkaralım biraz daha eve rahat bir şekilde mesela hava girsin. Yani güneş de nasıl temizliyor, biz bu pencereyi de çıkardık, koyalım şurada mesela yan tarafta Bu da güneş veya koyalım bir masanın üzerine, burada güneş bunu kurutsun. Böyle pak olur mu? Hayır. O pencerenin o çıkardığımız bölümünü çıkarıp da başka bir yere koyduğumuz anda binadan söktüğümüz ve çıkardığımız için o orada güneş ışıklarıyla artık paklanmaz ve eğer güneş ışıklarıyla paklanmasını istiyorsaksa binada muhakkak olması lazım. Binanın bir parçası muhakkak olması lazım. Çıkarıldığı takdirde artık onun bir parçası sayılmadığı takdirde maalesef güneş onu paklamaz. Evet, burada güneşin necis olan şeyleri duvardır, bitkidir ve binadır ve binada kullanılan araç gereçleri nasıl temizlediğini ve şartlarına değindik. Ve bu konuyu burada temizleyiciler bölümünde güneşi bitirmiş olduk. Şimdi başka bir temizleyici olan istihale, yani başka bir deyişle değişim ve başkalaşım nasıl temizleyicidir? Hangi şartlarda temizleyici paklama özelliğine sahiptir? Şimdi onlara değineceğiz. İstihaleden kasıt, bakın çok önemli olan bir unsur. İstihale demek bir şeyin cinsinin başka bir cinse, başka bir nesneye, yani başka bir şeye dönüşmesidir. Yani başka bir şeye dönüşmesi. Mesela nasıl dönüşmesi? Cinsinin değişmesi lazım. Mesela odun. Necis olan bir odun, mesela biz buna diyoruz tahtadır diyoruz ve odundur diyoruz. Eğer necis olmuşsa, eğer bunu kalkıp da mesela marangozda farklı bir şeye yine odun özelliğini mesela küçük küçük parçalara diyor çevirsek bir şekilde makinelerle bunu un ufak etsek mesela başka bir şey olsa bu yine necistir. Ama eğer odunu yakacak olsak, mesela farz edin ateşte yakacak olsak, necis olan odun yanması sonucu küle dönüştü. Artık o kül necis midir? Yani bu necis olan bir odunun işte külüdür, bu da necistir diyebilir miyiz? Hayır. Burada artık bu külün cinsi farklıdır. Külün cinsi farklı olduğu için burada bir değişim geçirdiği için burada nedir? Bu artık paktır. Mesela bugün tütün ürünleri düşünün. Mesela sigaradır, produr ve benzeri mesela tütün ürünlerini düşünün. Bunlar eğer necis ise mesela hani tabii ki biz içilme taraftarı değiliz. Sadece fıkıh boyutunu açıklıyoruz burada. Yoksa böyle zararlı şeylerin tabii ki insanlarımız ne kadar kullanması o kadar iyi. Ama farz edin ki necis olmuş, produr, normal sigaradır ve benzeri tütünlerdir, necis oldu. Hani bunu necis oldu götürüp atalım mı?
Yani eğer içilmek isteniyorsa yakıldığı anda artık bu küle dönüşeceği için veyahut da ki yakıldığı anda artık içine çekeceği tütün değildir, duman olduğu için bu artık diyorlar ki bunun herhangi bir sakıncası yok ve o artık dumanı necis değil. Çünkü duman bir başkalaşım, yani farklı bir cinse dönüştü. Tütünle dumanın cinsi bir mi? Kesinlikle değildir. Ama mesela necis olan bir buğdayı ele alalım. Necis olan bir buğda, sonuçta cinsi buğda, arpa. Bunu mesela hadi bu necis, bunu bir değişime uğrasın, değiştirelim deyip de ona çevirdiğimiz zaman hani ismi değişir ama cinsi değişir mi? Hayır. O yüzden necis olan bir buğda, arpa ve benzeri şeyler her ne kadar una da çevrilse yine necasetini korumuş olur ve o şekilde bir başkalaşım geçirmez. Dolayısıyla istihale ve değişimden kastımız dediğim gibi necis olan şeyin cinsinin ve tabiatının, doğasının tamamen başka bir şeye dönüşmesi ve çevrilmesi ve değişim geçirmesidir. Evet, bunu burada açıkladık. Örnek olarak mesela birkaç tane normal yine örneklerimizi verelim. Mesela murdar. Mesela bir düşünün, bir hayvanın öldüğü zaman murdar hükmündedir, necistir. Ama aradan bir ay geçti, bir ay geçti, murdar artık bir ay sonra tamamen toprağa dönüştü. Toprağa dönüştü. Şimdi murdar o toprağın üzerinde bulunduğu sürece, bulunduğu müddetçe tabii ki orası neydi? Necisti, o toprak necis hükmündeydi ama bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra tamamen o murdardan hiçbir eser kalmayacak şekilde o toprağa dönüşürse eğer, toprağa dönüşürse, toprağa dönüşen kısımların hepsi nedir? Artık paktır. Ha, kemikleri, uzuvu falan kalırsa kemikleri tabii ki kendi yerinde. Bu eğer orada artık eti helal olan hayvan mı, haram olan hayvan mı o söz konusu olur. Ama yine de orada eğer eti helal olan bir hayvansa ruh sahibi olmadığı için kemikleri de necis değildir. Ama köpek gibi bir hayvansa tabii ki kemiklerinden de sakınmak gerekiyor. Evet, bu bir. İkincisi mesela necis olan bir tohum. Yani mesela farz edin buğdayımız necisti ve arpamız necisti. Benzeri şeyler. Ve tohumlu, benzeri tohumlar düşünün. Bu tabii ki necis ama bunu toprağa ektik. Toprağa ektik. Yenmesi, una çevrilmesi doğru mu? Değil. Necis olduğu için kullanamayız tabii ki. Sakıncalı. Ama bunu toprağa ektik. Bu artık tohumluktan veya bir tane olmaktan çıktı, bir bitkiye dönüştü mesela. O bitki necis midir? Hayır. O bitki artık necis değildir. Paktır ve o şekilde o artık hangi buğdaysa, arpaysa o tohumundan alınan ürünler paktır ve kullanılabilir, sakıncası yoktur. Ve dediğim gibi bir herhangi necis olan ağaçlar, odunlar eğer Bir şekilde yangın sonucu veya kendimiz sobada yakmamız sonucu küle dönüşürse onun külü necis değildir. Artık mesela külünü temizlerken eve dökülürse veya üzerimize dökülürse ve elimiz değerse işte bu necistir. Hayır, necis değildir. Veyahut da ki bazı yanıcı maddeler düşünün. Biliyorsunuz bunlar artık muzafa giriyor. Yani bunlar sıvı olan şeyler bir damla içine dahi kan veya necis herhangi bir şey düşse necis olurlar. Bunlar mesela direkt olarak tabii ki elimiz değdiği zaman, herhangi bir vücudumuza, elbisemize değdiği zaman içtinap etmemiz, sakınmamız ve necaseti gidermemiz gerekiyor. Ama farz edin bir benzin necis olmuş veyahut da ki tiner necis olmuş veyahut da ki ne bileyim bir kolonyamız necis olmuş. Artık bu kolonya mesela ateşle yanması sonucu mesela buhara dönüşse veyahut da ki benzin ateşi verdik, sobaya döktük. Orada artık buhara veya dumana dönüşürse o buharı veya dumanı necis değildir. Evet, bu ve benzeri şeyler. Veyahut da ki başka şeylerden yine şarap mesela. Şarap biliyorsunuz. Şarap necistir ve necis olduğu için de bir damlası dahi üzerimize dökülse, elbisemizde olsa sonuçta necis olduğu için onunla namaz kılamayız. Şarap ve şarabın içinde bulunduğu kap ve artık her neyse onun içinde barındırdığı her şeyde şişeler, kaplar, onlar da necistir. Ama eğer mesela düşün bir fıçıda bir fıçı şarap var ve bir şişe şarap var. Şarap bozuldu, sirkeye dönüştü. Şarap bozulup sirkeye dönüştüğü zaman burada da direkt olarak hem şişesi hem kendisi direkt pak olur. Niye? Çünkü artık cinsi değişiyor. Yani sarhoş edici bir sıvıdan, sarhoş edici olan bir alkolden tamamen alkolünü yitiren, sarhoş edici özelliğini yitiren başka bir şeye dönüşüyor, sirkeye dönüşüyor ve sirkeye dönüşürse o şarap ve şarabı içinde bulunduğu kap veya şişe her neyse, fıçı her neyse onlar da tamamen pak olmuş olur. Evet, ama dedik ki cinsinin, yani bir şeyin tamamen cinsinin, özünün, tabiatın, doğasının tamamen değişmesi lazım. Eğer böyle bir şey olmazsa diyor ki istihale ve değişim geçirmek, yani istihale olmamıştır ve bu yüzden de pak olmaz. Mesela dediğim gibi necis olan bir buğda veya arpa una çevrilirse bu pak olmaz. Veyahut da ki necis olan üzüm suyu, mesela necis olan üzüm suyunu biz sirke yapmak istesek, necis üzümden ve suyundan biz sirke yapmak istesek bu da kesinlikle pak olmaz. Veyahut da ki bir şey ki İstihale gerçekten olup olmadığını, yani gerçek anlamda o değişime uğrayıp uğramadığında şek ve şüphe ediyorsaksa yine o pak mıdır, temiz midir? Burada müçtehitlerimiz diyor ki aslına müracaat edilir. Yani istihale geçirip geçirmediğinden emin değiliz, şüphedeyiz. Öncesinde neydi? Necis olduğu için şu anda da necistir ve o da paktır diyemeyiz. Pak hükmünde değildir. Evet, bu da istihale yani değişim ve başkalaşımın temizleyici olduğundan bahsettik. O konuları ele aldık. Ve şimdi başka temizleyici diye adlandırdığımız fıkıh kitaplarında geçen başka bir konuya ele alıyoruz. O da nedir? İntikal konusu veyahut da ki aktarım konusu ve bir şeyin dediğim gibi bir şeyden başka bir şeye intikal etmesine veyahut da ki nakledilmesine biz intikal diyoruz. Bu da temizleyici özelliğe sahiptir. Yani belli şartlarda bu da bir şeyin, necis olan bir şeyin temiz olmasına sebep olabiliyor. Ama bu konuya tabii ki sadece başlığına değiniyoruz maalesef vaktimiz bittiğinden dolayı. İnşallah önümüzdeki derste bunun detaylarını ele alıp detaylı bir şekilde intikal ne demektir ve hangi şartlarda necis olan şeyi temizler, elimizden geldiği kadar bunlara değineceğiz. Evet, şimdilik vesselamu aleyküm ve rahmetullah.